Ya sen niye buraya getirdin Yaman'ı Mert ya, niye?
Elif. İyi misin?
Evet. Miray'la Barış imzaladı. Bana dokunur dedim ama.
Ne bakıyorsun bana, ben mi içirdim? O bir şey yapmadı, kendi içti.
Evet, kendi irademle içtim.
Neyse gel bir hava alalım sen.
<laughs> Umurunda olmayana bak sen. Bence kesin Elif'le konuşuyor. Elif daha demin bir video paylaştı, Yaman da like'ladı.
Ya Beren, çık diyorum ya.
Daha iyi oldun mu?
E işte, baş ağrım azaldı. Ama utanma halim sabit.
Takılma.
Neye gülüyorsun sen?
Hiç.
O çocukla mı konuşuyorsun?
Sen ne yaptın? Konuştuklarımızı düşündün mü?
Ne konuştunuz ki? Hoşlandığını mı söyledin yoksa?
Saçmalama kızım ya.
Hadi ben kaçtım.
Ne oldu şimdi ya? Niye gitti bu herif?
İşi var herhalde.
Tamam. Babamı ara söyle, tamam mı? Merak etmesin. Ben de Eylül'ü arayacağım.
Tamam. Tamam hadi.
Gel sana yemek ısmarlayayım.
Asıl gel ben seni adaya götüreyim.
Aa, nereden çıktı?
Hem ticaret hem ziyaret.
O ne demek?
Ya gel yolda anlatırım.
İyi de oryantasyon.
Ben salonu hazırladım. Gerisi hocaların işi.
Ama ya bir şey lazım olursa?
Ya bulurlar birilerini hadi. Sen hiç adaya gittin mi daha önce?
Hayır gitmedim.
Gelmek ister misin?
Bilmem.
İyi hadi gider geliriz işte. Acele edelim de ilk vapuru kaçırmayalım.
Adaya gitmek de bugüne kısmetmiş. Ay, dur dur dur, tam da gününü bul.
Gidene kadar böyle mızıldanacak mısın?
Sen de hep böyle tatlı olacak mısın?
Gel şöyle geçelim.